Bizim bir günahımız yok ya.
O İngiliz anahtarı var ya. O İngiliz anahtarı...
Ay.
Bekleyin lan. Bekleyin, Hilmi abiniz geliyor. O şey var ya, Boğaz Köprüsü. Boğaz Köprüsü'nü... Yapmış. Çok az kaldı. O üçüncü köprü var ya. O üçüncü köprünün inşaatının bitmesini beklemeyeceğim. İnşaatını bile sökeceğim. Göreceksiniz. O alet çantasındaki bütün eşyaların hepsini böyle çıkaracağım size. Çok az kaldı. Hilmi abiniz hepsini halledecek. O icadınızın hepsini sizin böyle sokacağım çıkaracağım, sokacağım çıkaracağım.
Ya bizim sana ne gibi bir yamuğumuz olabilir ya?
O yamuğun kralını ben sizi kapı kapı dolaştırıp bana da büyük Hilmi demesinler.
Hilmi abi kendimizi ifade etmemize bir izin versen bu çirkin laflara gerek kalmayacak ha bak. Hacılar.
Asıl ben sizin yüzünüzdeki ifadeyi... Ötmedi bu. Neyse. Bayağı bir ferahladım. Hilmi ferahladı. Gidebiliriz.